Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Bugün size e, beyaz lahana sarması e, yapacağız birlikte. Kardeşlerim, gördüğünüz gibi e, kare kare kesiyorum. Haşlaması da kolay, sarması da kolay olsun diye. Bu şekilde haşlayacağız. Çok büyük kolaylık oluyor, çok pratik oluyor arkadaşlar. Hemen hemen de hepsi bir boyda oluyor. Ben e, lahanamın dış yapraklarını çıkarmadım. Çıkarsaydım daha kolay kesecektim ama onları da sarayım istedim. Onlar da çok lezzetli oluyorlar. Bu şekilde haşlayıp sonra yıkayacağım güzelce. İçini hazırlayacağız. Ee, hem kolaylık hem pratiklik açısından size de göstermek istedim. Bu şekilde de e, onları ayırıyorum. Önce kesiyorum, sonra da kök kısımlarından ayırıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Nasılsınız kardeşlerim? İyisinizdir inşallah. Hep iyi olun, hep güzel olun, hep sağlıklı olun kardeşlerim. Sağlık gibi zenginlik yok gerçekten. En büyük zenginlik sağlık. Ee, kaynayan suyuma tuz ekledim arkadaşlar. Tuzlu su da çok daha güzel oluyor. Hem lezzetli oluyor hem de yemyeşil kalmasına e, vesile oluyor yeşil yaprakların. Beyaz yapraklar da daha parlak oluyor arkadaşlar. Ee, bunu sizinle paylaşmak istedim. Ee, hem, hem sarma saralım hem sohbet edelim istedim arkadaşlar. Kış gününde baharı yaşıyoruz. Ara ara havalar açıyor. Çok güzel oluyor. Ben de çok mutlu oluyorum güneşi gördükçe. E, haberlerde kar e, haberlerini izleyince de mutlu oluyorum gerçi ama e, insanların hayatı da bayağı etkileniyor kardan köylerde, yüksek yerlerde. Biz buralarda rahatız tabii ki. Çok şükür. Rabbim herkese e, rahatlık, huzur versin inşallah. Kar her ne kadar güzel olsa da bazı yerlerde hayatı felç ediyor. Bizim böyle bir sorunumuz yok şimdilik. Bazen burada da oluyor ama e, temizliyor tabii belediyeler. E, sokakta kalan hayvanlar çok e, zor durumda kalıyor hayvancıklar. Aç kalıyorlar, üşüyorlar, yazık. Tir titriyorlar. Bir evleri bile yok girecek. Onlara da yardımcı olalım. Kar olan yerlerdeki insanlar e, kardeşlerim. Onların da hayrını alalım. Cenab-ı Allah'ın sessiz kulları onlar. Onlara biz merhamet edersek Allah da bize merhamet eder. Ee, hepimiz birbirimize merhametle bakalım, sevgiyle bakalım, gülerek, mutlu olarak bakalım ki onlara da mutluluk versin. Gülümseme mutluluk demek çünkü. Güzelce yıkıyorum kardeşlerim şimdi lahanamı. Süzgecimi alacağım, suları süzülecek. Ondan sonra sarmaya başlayacağız. Biz çok seviyoruz kara lahana sarmasını. Ee, aynı zamanda beyaz lahananın sarmasını da seviyoruz. Bu tadı biraz e, pasif olsa da lezzetli oluyor, güzel oluyor baharatlarını güzelce koyunca. Ben iki tane iri boy soğan doğradım arkadaşlar içime. Her zaman olduğu gibi ben içimi pişirmiyorum arkadaşlar. Çiğden. Pirincimi yıkadım, haşladım. Göz kararı üç su bardağı falan var aşağı yukarı. Soğanımı incecik doğruyorum. Çok da ince olmuyor ama elimden geldiğince ince doğramaya çalıştım. Hızlandırdım video çok uzamasın diye.
Bu şekilde e, içimizi hazırlamaya başladık. Soğanlarımı ilave ettim arkadaşlar. Şimdi baharatlarımızı koyacağız. iki çay kaşığı karabiber ekledim arkadaşlar. bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da toz kırmızı biber ekledim. Zencefil ekledim çay kaşığının ucuyla. bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası ekledim. Yeterince yağını ekledim arkadaşlar. E, Tuzunu ekledim. Güzelce karıştırıyoruz. İyice özlensin, birbirine girsin baharatlar, salça içinde erisin, her tarafına nüfuz etsin diye. Karıştırdım güzelce. Lahanamı da zaten haşladım, yıkadım, süzülüyor. Şimdi güzel güzel saracağız inşallah. Rabbim sağlıkla yemeği nasip etsin. Herkese yemeğini helalinden nasip etsin arkadaşlar. Helal dairesinde kazanıp helalinden yemeği nasip etsin Rabbim inşallah. Bizimkiler sabırsızlanıyor yemek için. <laughs> Diyorum ya, seviyoruz çünkü. Bu şekilde e, kenarlarında e, şey olan e, pancarlarımı kıvırıyorum. Olmayanları düz koyuyorum. Ben tenceremin dibine sarılmayacak olan kök kısımlarını dizdim arkadaşlar. Eğer parça kuşbaşı et koyacaksam o e, pancarları dibine dizmiyorum. E, kuşbaşı eti koyuyorum. Bu sefer zeytinyağlı yapıyorum. O yüzden dibine e, kök kısımlı olan lahanalarımı dizdim. Direkt e, sarmayla temas etmesin ateş diye. Gördüğünüz gibi çok kolay sarılıyor. E, işimi kolaylaştırıyor bu şekilde lahanayı e, kesip haşladığım zaman. İncecik yaprakları, yumuşak olan e, lahanalar sarmalık oluyor arkadaşlar. Sert olan e, lahana topları e, turşuluk oluyor. Çünkü onlar sarılmıyor. Yaprakları çok kalın oluyor ve sert damarlı oluyor. Böyle incecik incecik sarmalarımız oldu. Güzelce sardım, mis gibi oldular. Güzel güzel yiyeceğiz inşallah. Rabbim nasip ederse. Kenarlarını kıvırmasanız da iç dışarıya çıkmıyor arkadaşlar. Kara lahanada da ben böyle yapıyorum genelde. Ee, orada şişip kalıyor, o şekilde pişiyor. Ee, ama kenarında böyle uzantıları falan olan lahanalar varsa onları geri kıvırıyorum tabii ki. Genelde kıvırmadan sarıyorum. Çok pratik bir şekilde canlarım. Böyle arkadaşlar, e, dediğim gibi birçok videomda da e, paylaşıyorum sizinle arkadaş kardeşlerim.
E, abonelikler düşüyor. Lütfen kontrol edin. Ee, kanalı yeni olanlarda genellikle oluyor arkadaşlar. Bilmiyorlar, bilmeden yaptıkları için çünkü. Yeni gelen kardeşlerime söylüyorum. Eski kardeşlerime de söylüyorum tabii, eski takipçilerime de. Çünkü onlar da herkes e, yorum yaparken e, baksın lütfen düşmüş mü komşuluk diye. Çünkü çok düşüşler oluyor, ilerleyemiyoruz. Bir ileri iki geri gidiyoruz. Büyüyemiyoruz. Çok emek veriyoruz çünkü. Günümün büyük bir bölümünü video izlemekle geçiriyorum ki herkese faydam olsun diye. Canlı sonralarını, canlılara çok katılamıyorum izlemekten ama canlı sonralarını bilgisayarda açıyorum. Full izlemeye çalışıyorum. Yazıyorum zaten kardeşlerime de, onlar da biliyorlar izlediğimi. Saatlere dolsun diye. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Müslüman Müslümana yardım edecek. Ben de elimden geldiğince arkadaşlarıma yardım etmeye çalışıyorum. Ee, bu konuda bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Herkes lütfen izleyin, izlerken e, baksın komşuluklar düşmüş mü diye, duruyor mu diye. Düştüyse tekrar izleyip o şekilde abone olsunlar. Ricamdır. Ee, şimdi arkadaşlar tekrar bir yemek kaşığı dolu dolu biber salçası, yarım yemek kaşığı kadar domates salçası ekledim. E, Tuzumu ekledim yeterince göz kararı. Sarmamın üzerine yağımı e, gezdirdim. Güzelce suyunu karıştırdıktan sonra, salçasını erittikten sonra üzerine suyunu koyuyorum arkadaşlar. Benim sarmam pirinçlerim çiğden olduğu için suyunu fazla ekliyorum. Ağırlığını da koydum üzerine, güveç kapağım var. Çok güzel oluyor, ağırlık yapıyor. Şimdi ocağa alıyoruz. Pişecek. Hadi. Sarmamız pişti arkadaşlar. Evzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Güzelce gördüğünüz gibi ne dağılma var ne patlama var. Güzel bir şekilde itinayla sarmalarımızı tabağımıza alıyoruz arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Ee, bize de afiyet olsun inşallah kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Hep güzel kalın arkadaşlar. Hep güzel haberler alın. Umduklarınıza e, Rabbim nail eylesin. Korktuklarınızdan da emin eylesin. Şerrinden korktuğunuz insanları da sizlerden uzak eylesin. İnşallah Rabbim cesaretlerini kırsın. E, fırsat vermesin art niyetli insanlara. Sarmamızı gördüğünüz gibi lokum gibi pişmiş. Harika oldu. Müthiş oldu kardeşlerim. E, bu şekilde yaparsanız siz de çok kolaylıkla sararsınız. Zamanınız daha az alır. Çocuklarınız da severek yer arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hep sağlıklı kalın kardeşlerim.